Selamlar, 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 selamlar. Merhabalar. Alpi ile Adem'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben İlkan Gençgüven. E, Bu hafta Alperen'in birazcık negatif şeylerine bakacağız. Özellikle savunma tarafındaki Denver ve New Orleans maçları bu haftaki iki maçıydı. Onları birazcık kontrol edeceğiz. Ama o tarafa geçmeden önce yapmamız gereken bir şey var. Bu da nedir? Bu da bu hafta başlayan All-Star oylamasına oy atmaktır. İlk önce oy atalım Alperen'e isterseniz. Sonrasında da e, videolara birazcık yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, e, oyumuzu attık Alperen Şengün'e ve Adem Bona'ya da attık. E, şunları söylemekte fayda var. E, bazı günler oylar üç ile çarpacak. Mesela yarın gibi. Yani yirmi bir Aralık'ta oylar üç ile çarpılıyor. Bu sebeple oylarınızı esirgemeyin Alperen Şengün'e. Hatta atmışken Adem Bona'ya da atmayı unutmayın. Bu sene bildiğiniz gibi All-Star sisteminde bir değişiklik var. E, bu sene üç farklı takım oluşturulacak. iki konferanstan toplamda oyuncu sayısı değişmemiş olsa da üç farklı takım aralarında maç yapacak. Ardından ilk iki sırada bulunan takım bir maç daha yapacak. Maçlar on iki dakika. Yani toplamda yine dört maç e, olacak. dört tane on iki dakikada aslında bir maç demek. Ama şimdi <laughs> o maçları da düşününce sadece on iki dakika süren bir maçı kim izlemek ister? Bu on iki dakikalık maçlarda bir mola olabilir. Molanın dışında o maçlar arasındaki sürelerinde uzunluğuyla birlikte yine e, All-Star e, maçı gününün saatler süren aslında sonunda değmeyen bir şey olduğunu görebiliriz. Ama biz görevimizi yapalım. Alperen Şengün'e oylarımızı vermeyi unutmayalım. Ee, bizim oylarımız ilk beş oylarına etki edebiliyor. Yedekleri koçlar belirliyor. Bu sebeple aslında Alperen'in rakiplerine oy atmamak çok daha mantıklı. Hele ki bu seneden itibaren şey de değişti. Artık pozisyonlar da değişti. Normalde front court ve back court olarak ayrılıyordu. Bu sene pozisyonsuz olarak seçimler yapılıyor. Bu sebeple rakiplerine hiç oy atmadan Alperen'e oy vermek çok daha mantıklı. Alperen'e oy vermeyi unutmayalım. Alperen bu hafta iki maç oynadı. Denver'a karşı oynadılar ve New Orleans'e karşı oynadılar. E, iki maçta uzatmaya gitti. E, keyifli maçlardı ama sonu ikisinin de mağlubiyetle bitti. Denver'a karşı otuz üç sayı, on rebound, on asist, dört top kaybı, üç tane de sanırım stok vardı. Yani hem steal hem blok toplamı üçtü bu maçta Alperen'in. İyi bir maç çıkarttığını düşünüyorum maç genelinde ki e, maçın özellikle ilk kısmında ilk bir buçuk periyot e, Alperen takımının hem sayı hem asist anlamında e, neredeyse çoğu şeyini yaratan oyuncuydu.
E, maçın ortalarında biraz daha durgundu. Maçın sonunda da yine aslında hem maçı uzatmaya götüren basketi attı hem de etkiliydi. Zor şutlar denemesine rağmen onları soktu, geriye çekilerek attığı zor şutları e, soktu bu maçta. Alperen maçı uzatmaya götürdü ama maçın son topunda da isabet kaydedemedi e, ve bu maçı Denver kazanmıştı. Bir diğer maçta da New Orleans'e kaybettiler. Yani New Orleans'le alakalı şunu söylemek gerekiyor. Ligin en kötü takımı olarak gözükerek başladılar. Willie Green'le beraber ligin en kötü takımlarından bir tanesiydi. Ama e, acaba hangi takıma gidecek diye baktığımız e, asistan koçları James Borrego iyi bir koç olduğunu daha önce de görmüştük. Beğendiğim koçlardan bir tanesi benim. Takımın başına geldikten sonra çok daha dirençli bir takım yarattı. Özellikle hücum tarafında. Borrego öncesi yüz yedi nokta sekiz olan hücum verimlilikleri Borrego'nun geldiği on iki maçta yüz on yedi nokta üçe çıktı ki bu son on iki maça baktığımızda ligin en iyi onuncu hücumunu yapıyordu aslında New Orleans Pelicans. Herb Jones'tan yararlanamadılar. Herb Jones da yeni döndü takıma ki Herb Jones geldikten sonra da bir galibiyet serisi e, yaptılar. üç maçtır kazanıyorlar. üç maç öncesinde San Antonio'ya karşı son topa giden bir maç oynadılar. üç sayıyla yenildiler. Ondan birkaç maç önce de Minnesota'ya karşı yine uzatmaya giden bir maç oynamışlardı. New Orleans Pelicans evet e, playoff yapmayacak. Play-in de yapmayacak çok yüksek ihtimalle. E, ama iyi bir takım olduğunu, yani ortalama üzerinde bir hücum takımı olduğunu kabul etmek gerekiyor. E, Borrego geldikten sonra e, ve zaten yenilgiler de e, kötü şeyler değil. Ders aldıktan sonra New Orleans'a da yenilebilirsiniz. Çok sorun değil ama doğru dersleri almak gerekiyor bu maçlardan. Şunu göstermek istiyorum. Şu anda e, clutch istatistiklerindeyiz. N B A nokta com'dan girdiğimiz ve herkesin ulaşabildiği, siz de bence buraları e, detaylı analiz edebilirsiniz. E, burada gördüğünüz gibi işte Los Angeles Lakers on clutch'a giden pozisyon, e, maçın onunu da kazanmış. Burada Houston nerede diye baktığımız zaman birazcık scrolllamamız gerekiyor. Aşağı inmemiz gerekiyor. Houston on üç maçta e, altı galibiyet alabilmiş. Daha doğrusu clutch'a giden on üç maçta altı galibiyet alabilmiş. yedi mağlubiyet almış. Houston'ın bu sezon şu anda kaç mağlubiyeti var? sekiz mağlubiyeti var. Yani sekiz yenilgilerinin yedi tanesi clutch'la gelmiş. Öyle fark yedikleri, maçın koptuğu, e, bir maç oynamamışlar. E, bunu söyleyebiliriz. Bu yedi yenilgiden, e, sekiz yenilginin yedisinden ayrılan tek maç, tek clutch'a gitmeden yenildikleri maç Dallas maçı. Ve o da Alperen'in oynamadığı maçtı açıkçası.
E, Alperen'in oynadığı her maçta en azından e, son topa kadar, e, son çeyreklerde e, re kadar yakın geçen maçlar oynadı Houston. Bunu söyleyelim. İyi bir galibiyet yüzdesine de sahip değiller. Bence maç kapama sorunu yaşıyorlar. E, buna bir de oyuncu özelinde de bakalım. Oyuncu özelinde de bakalım. Oyuncu özelinde de gördüğünüz gibi e, clutch pozisyonlarda en çok e, şut deneyen, en çok top kullanan oyuncu clutch'a giden maçlarda dört nokta yedi ile Shai Gilgeous-Alexander. Alperen'in üçüncü görüyoruz. Hatta şöyle bakmak lazım buna. Bir üstündeki Obi Toppin'in sadece e, bir clutch maçı oynadığını görüyoruz ki sakatlığı sebebiyle o da zaten şu anda oynamıyor. E, yani Alperen Şengün clutch'ta en çok top kullanan oyunculardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi şuradan maç sayısını da hatta birden fazla yapalım, iki yapalım mesela. Gördüğünüz gibi e, böyle baktı, bakınca Alperen'in ikinci sırada olduğunu görüyoruz. Total olarak da bakalım bu istatistiğe. Böyle de daha mantıklı olabilir. Total olarak bakınca Cade Cunningham'ın elli dokuz top kullandığını görüyoruz ki o da on yedi maçta elli dokuz top kullanmış. Tyrese Maxey de yine on yedi maçta elli üç top koy-, kullanmış. Clutch maç başına baktığımızda Alperen'in, e, ikinci olduğunu görüyoruz. Toplam olarak baktığımızda da daha az clutch maçına, e, maçları clutch'a gitmesine rağmen, e, yüksek sayıda, e, top kullandığını görüyoruz. Yüzdesinin de yüzde kırk bir nokta üç olduğunu söyleyelim. E, pek iyi değil yüzdesi Alperen'in bu anlarda. on sekiz, e, dörtte sıfır üçlük atmış. Bunu çıkartırsak kırk ikide on dokuz ikilik atmış. Buna şöyle de bakalım. Takım olarak Houston'da kim ne kadar top kullanmış bu anlarda. Alperen'in kırk altı şutunu kenara bırakırsak Amen'in yirmi beşte on dört ile yüzde elli altı ile oynadığını, e, Kevin Durant'in burada yirmi iki top kullandığını görüyoruz sadece. Yani yüzde elli ile atmış, yüzde gayet iyi, e, serbest atış anlamında serbest çizgisine de gelmiş. Onları görüyoruz. Çok az top kullandığını görüyoruz Kevin Durant'in ki son topa giden pozisyonlar açıkçası birazcık tehditleri iyi kullanmak gereken anlar. E, bu takımın da en büyük iki tehdidi Alperen ve Kevin Durant. En iyi pozisyonu hazırladığınız pozisyonlar olmuyor bu pozisyonlar. Bu sebeple zor şutları sokabilen tarihin en iyi skorerlerinden bir tanesi Kevin Durant'e gidilebileceğini düşünüyorum ben böyle zamanlarda açıkçası.
Bu iki maçtaki e, son toplara da isterseniz bir bakalım. İlk olarak burada gördüğünüz gibi yüz on dokuz yüz on dokuz ki bu maçı yine kapayamayan bir Houston Rockets vardı. New Orleans'ın da inanılmaz dirençli ve o momentumu bulduktan sonra e, çok da maçı istediğini, maçı kopartmak istediğini gördük ama hani üst üste bazen bir şeyler olur, bunlar gelir, bunlar yaşandı açıkçası bu maçta. Ee, neler yaşandı şöyle söyleyeyim. Alperen Şengün bundan birkaç pozisyon önce ikide sıfır attı. Steven Adams e, çember yakınından çok rahat bir atış kaçırdı. Bu tarz e, normalde olmasını bekleyeceğiniz şeyler olmayabiliyor. Belli bir takım momentumu yakaladıktan sonra özellikle. E, burada da yüz on dokuz yüz on dokuz artık son on saniye. Şimdi Alperen Şengün'ün burada yedi nokta yedi saniye kala topu orta sahanın gerisinden aldığını görüyoruz. Ee, yani Alperen'in karşısında da şu anda Saddiq Bey var ki maçın yıldızıydı. Jabari Smith'i perişan etti maç boyunca. Ee, ve Jabari Smith de bu maçın kaybedilmesinde en önemli paylardan bir tanesine sahip. Neyse, buraya pozisyona baktığımız zaman Alperen normalde alması gerektiği yerden uzakta topu alıyor. Ee, ve rakip takım aslında Alperen'in şut kullanmasını, yani çember yakını atış kullanmasını asla istemez. O, o Alperen için peynir ekmek gibi isabetli attığı şutlar. Ama e, karşısında bir savunmacı var. Onu geçmesi ve çembere kadar gitmesi o kadar da kolay değil. Yani burada Alperen'in Kevin Durant'le bir aksiyon içine girmesi çok daha mantıklı olabilirdi. Burada Saddiq Bey'in üstüne gidiyor. Ee, Saddiq Bey onu karşıladıktan sonra dört nokta yedi saniyesi var. Hala atış imkanında pek değil ki burada yirmi iki numaralı oyuncunun yardıma geldiğini de görüyoruz. Yardıma gelmesiyle birlikte Alperen birazcık potanın arkasında kalmış durumda. Artık üç saniyesi var. Saddiq Bey'i burada ekarte etmeye çalışırken yardım tam anlamıyla geldi. Onun e, atışını kapatmaya çalışıyor. Çok zor bir şut geliyor burada Alperen'den ve isabet kaydedemiyor Alperen. Ee, başka bir pozisyona bakalım. Başka bir pozisyonda zaten diğer maçtaki uzatmaya gitmeden önceki e, hücumlardan. Burada gördüğünüz gibi Alperen bu sefer on çok daha fazla zamanı var ve burada bir Kevin Durant'le aksiyona girmek istiyor.
Bu aksiyondan çıkan Spencer Jones eşleşmesi oluyor. Yani bu noktadan sonra tekrardan bir handoff veya tekrardan bir perde ile Kevin Durant üzerinden de bir oyun oynanabilir. Ee, hem sekiz buçuk saniyesi var. Hala şut atacak zamanları var. Hem de Spencer Jones'un da üstüne gidebilir. Kevin Durant buradan al-, çekildiği anda önde birazcık daha boşluk oluyor Alperen'in Spencer Jones'un arkasının boş olduğunu görebiliyoruz. Burada hala beş saniyesi var. Bir iki driblingle beraber Alperen sayıyı çıkartıyor. Maçı kazandıracak basket de olabilirdi ama daha sonrasında ters tarafta, yani savunma tarafında topu çıkartırken Denver, Amen Thompson'ın acemiliğiyle bir faul yapılıyor. Tek atışı isabetli buluyor Denver ve maç uzatmaya gidiyor. Uzatmanın son pozisyonu. Burada da yedi saniyesi var Houston ve üç sayı geride. Kritik bir top. üç sayı geride olduğunuz için bu hücumun aslında üçlükle e, sonuçlanması gerekiyor. Yani üçlükle sonuçlanması için de e, yani sizin dış atıcılarınız şu anda sahada kimler var? Şu en arkada Reed Sheppard var. Tim Hardaway Junior onu savunuyor. Kevin Durant sağda, Alperen sağda. Sağdaki Aaron Holiday ve topu Jabari Smith e, oyuna sokuyor. Alperen dışındaki dört oyuncuyu Denver savunmak ister dış şutunu ama Alperen'den risk almayı tercih edebilir. Ki Alperen'in en son e, benim burada olduğum bir Portland maçı vardı. üç tane dribbling üzerinden üçlük isabeti vardı. Ya da iki de olabilir, şimdi tam hatırlayamadım. O maçtan sonra kullandığı yirmi dört üçlükten sadece üç tanesini sokabildi ve üçlük yüzdesi yüzde otuz ikiye kadar geldi. Yani Alperen'in de as- aslında artık kendini bilip benim bu şutu kullanmamam lazım demesi gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. Yani tabii ki top onuna geldiğinde o şutu kullanması gerekiyor bir noktada çünkü süre çok az. Burada da Alperen ki üçlük çizgisinin içinden dışarı çıkarak geliyor. Çok dengesiz bir şut kullanıyor ve maçı kaybediyorlar. Burada ne yapılabilirdi diye sorarsanız burada Alperen'in topu aldıktan sonra Jabari Smith'e tekrardan vermesi üzerinden ya da başka bir aksiyon, işte tepede başka bir aksiyon da yapılabilirdi. Reed Sheppard şu anda mesela çok uzakta. Reed Sheppard'ın aksiyonda olması e, gerektiğini düşünüyorum. Ki New Orleans maçının sonunda da aslında Reed Sheppard'da bir organizasyon yapıldı. İki tane dış şutu kaçırdı ama o şutlar girebilirdi.
E, bunu söyleyeyim. Maçı kapatamama sorunu var. E, bunu şöyle değerlendirmek lazım. Takımlar yenilebilir. Biz burada o şutu yaratan oyuncuya ihtiyacımız var mı acaba? Dribbling üzerinden kendi şutunu yaratan bir e, çözüm üreticiye ihtiyacımız var mı? E, bunu Houston'ın bence düşünmesi gerekiyor. Bir diğer konuşmak istediğim konu da bu maçlarla ilgili açıkçası Alperen'in savunma pozisyonları. Alperen'in çok fazla risk aldığını gördük bu maçlarda. yüz sekiz yüz iki Houston'ın üstünlüğü var bu pozisyonda. Derik Queen karşısında Alperen Şengün var. Şu anda bu savunmayı yapsa karşısında kalması bile yeterli olabilir Alperen'in. Ama burada yaptığı risk, aldığı risk, yaptığı gereksiz hamleyle birlikte aslında Queen'e bomboş bir smaç şansı veriyor Alperen. Bu pozisyon yine birazcık üzdü beni Alperen'le alakalı, çünkü bir poz, yani burada faul düdüğü çıkmadıktan sonra tekrardan bir hakem aa bu fauldü şeklinde bir geri dönüş olmayacak. Burada ilk yapılması gereken şey faul düdüğü çıkmıyorsa savunmaya geçmek. Ama Alperen savunmaya geçmek yerine zaten yok içinde bir ufak arkaya baktığını, Alperen'in orada olduğunu ve beşe dört hücum şansı olduğunu görüyor. Burada savunmaya dağılmış oyuncular var Houston Rockets'ta ama trailer olarak gelen, arkadan gelen Spencer Johnson'da bir drive alanı var. Jokic onu kullanmak istiyor. Alperen'in yeni geldiğini görüyoruz. Başka bir açıdan da vardı. Yani burada faul düdüğü çıkması gerekiyor olabilir ama bu düdük çıkmadıktan sonra senin savunmaya gelmemeni sağlamıyor diyeyim. Ki teknik faul de aldı bu pozisyonda ki Udoka da aldı. Udoka da itiraz etti. Bunu söyleyelim. Bir başka pozisyon e, klasik bir Jokic Jamal Murray oyunu var burada. Jamal Murray inanılmaz bir maç çıkarttı bu arada ve aslında karşısında genel olarak Alperen'i aradığı bir maç oynadığını da söyleyelim. Birkaç pozisyon daha var bundan sonra yine Jamal Murray'nin Alperen'i arayıp bulduğu. E, bu pozisyon için dip çizgiyi kapatsaydı Alperen daha iyi olabilirdi diyebilirim ama onun dışında çok bir şey yok. Bir net bir risk aldığını söyleyemeyiz. Evet, başka bir pozisyon. Üçüncü çeyreğin başı. Burada Jamal Murray bir sağ bir sol yapıyor. Alperen orada e, sol koluyla, sol eliyle hamle yapmak istiyor. Gördüğünüz gibi.
Bu hamleyi yaptıktan sonra Jamal Murray Alperen'i geçmeme ihtimali yok. O yüzden bu hamleyi yapmaması gerekiyor. Sadece önünde kalması gerekiyor. Özellikle karşısındaki yetenekli bir kısaysa önünde kalması gerekiyor. Ee, yani her zaman şunu da düşünmek gerekiyor bence savunma yaparken. Çember yakını atışların girme olasılığı her zaman dış şutlardan daha fazla. Yani bu alanı vermemesi, geçilmemesi her zaman en doğrusu. Alperen bu hamleyi yaptıktan sonra açıkçası ayağı da zaten bir ayağı çok dengesiz olmuş burada. Jamal Murray'nin geçmeme ihtimali yok onu. Jamal Murray bu şekilde bitiriyor. Bir başka pozisyon. Burada da yine Alperen'in ufak bir risk aldığını görüyoruz. Hemen diğer hücum bu arada. Hemen bir sonraki hücum. Burada Houston sayıyı bulmuş. Jokic hızlı başlamak istiyor. Geçiş oynamak istiyor. Hızlı şey yapmak istiyor. Burada yine Alperen e, tam orta saha çizgisinin orada gördüğünüz gibi topuna bir hamle yapmak istiyor ve aldığı risk sonuçlanmıyor. Arkasında bir hücum bırakıyor ve Denver bir şekilde basketi buluyor. Bir başka pozisyon. Burada Amen switch'i almış. Alperen switch'i almıyor. Gördüğünüz gibi ki Amen ligin en iyi savunmacılarından bir tanesi. Ee, yok işte de eşleştiği pozisyonlar olabilir. Burada e, savunulan bir pozisyondansa savunulmayan bir pozisyondan üçlük yemek çok daha kötü. Yani savunulan pozisyonda Jokic herkesin üzerinden sayı bulabilir. E, fakat boş üçlük vermek hepsinden kötü. Risk aldığınız oyuncu da özellikle Tim Hardaway Junior'sa bunu, o dolu da atıyor, boş da atıyor, biliyorsunuz ki girmesinin önemi yok. Ama boş şut iyi şut oluyor. Burada kaymasını istiyor Alperen Okogie'nin ama e, kendisinin aslında orada olması lazımdı. Topa zaten yetişemeyen bir Okogie var. Devam ediyoruz. Bir başka Jamal Murray pozisyonu. Yine burada bir topu çalmaya çalıştığı pozisyonu görüyoruz Alperen'in. Tekrardan bakalım. Jamal Murray tepeye çıktı. Alperen'i aldı. İstediği eşleşmeyi aldı. Burada Alperen yine karşısında durmak yerine e, hamle yapmak istedi. O ayaklarını tam olarak hareket ettiremediği için kısalarla o hamleyi yapmak istiyor muhtemelen. Ama o hamlenin de işe yaramadığı, burada yine drive alanı var. Adımlamasını yaptıktan sonra faali alıyor Jamal Murray.
Bir başka pozisyon New Orleans Pelicans maçının hemen başında. Burada Derik Queen topu aldıktan sonra bakın burada risk alınan oyuncu Tim Hardaway Junior değil. Bu sefer Herb Jones. Kötü bir hücumcu olduğunu, daha doğrusu skor gücü düşük bir oyuncu olduğu için onun e, şut atmasını isteyebilirsiniz. Ama böyle bir risk aldığınızda çember yakınında bomboş da bırakabilirsiniz onu. Sırtı dönük olduğu için ve topa dokunduğu için Alperen aslında burada Okogie yetişiyor Herb Jones'a. Ve ardından yine o hareketle araya giriyor. Tabii ki risk alınan pozisyonlardan top çalma da çıkabilir. Ee, ama ne olursa olsun e, burada topa dokunamasa yine Queen dönüp e, çember yakınından pozisyonu bitirebilirdi. Risk aldı. Riskler tutabilir elbette. E, ama risk aldığınız oyuncu da önemli. Riski nasıl aldığınız da önemli. Her şeyinizi o pozisyonda topu çalamazsanız e, sayı yiyeceğiniz şekilde yapmamanız gerekiyor. Bunu söyleyelim. Bir başka pozisyon burada Derik Queen birazcık mesafe vermiş Alperen ki Derik Queen'in oralardan şut kullanmasını savunma olarak tercih edersiniz. Şutu atsın Derik Queen. Şutu girmeyebilir. Girebilir. Ee, bir pozisyonda sokmuştu Alperen mesafe verdiğinde. Burada da yine mesafe veriyor. Tercih edersiniz bu şutu. Ama mesafe verdikten sonra fake'ine yanıt verdiğinizde kendi yine savunma pozisyonunuzu bozduğunuzda Derik Queen kısa bir oyuncu gibi çembere kadar gidebilir ki burada da basket faulle sonuçlanan bir pozisyon oluyor. Yine bu maçtan ve videodan son pozisyon. Ee, Zion Williamson herkes üzerinden sayı bulabilir. Ona karşı yapabileceğiniz şeyler kısıtlı. Ee, ama en mantıklısı göğsünüzü drive ettiği alana doğru koymak olacaktır diye düşünüyorum. Burada Alperen topuna müdahale etmeye çalışıyor. Ardından Steven Adams ya da Alperen'den bir tanesine faul düdüğü geliyor. Yine Adem'in e, süre alamadığı maçlar oynandı. E, onu söyleyelim. Bu sebeple birazcık Alperen programı gibi oldu. E, sizi sıktıysam e, kusura bakmayın. E, kendinize iyi bakın. E, beğendiyseniz beğenin. E, yorum atmayı unutmayın. Birazcık negatif yanlarını konuştuk Alperen'in ama zaten hücum tarafında ne kadar iyi olduğunu, hücum tarafında çember altında ne kadar iyi bitirici olduğunu, uzaklaştığında veriminin düştüğünü, yardım gelmediğinde ki yine çok fazla oldu, E, Alperen çok iyi oyunu kuruyor, Alperen çok iyi oyunu okuyabiliyor, o pasları verebiliyor deyip takımlar Alperen'i tekli, tek başına savunmak istediği pozisyonlar oldu. Alperen bunları cezalandırdı açıkçası. Çembere kadar gitti. E, o post-up'ı değerlendirdi. E, ikili sıkıştırma geldiğinde de, yardım geldiğinde de o doğru pasları verdi. Alperen'in zaten artık bunları yapmadığı maç yok. O yüzden birazcık daha e, negatif yanları ve geliştirmesi gereken yönler ne olabilir? E, birazcık daha hatalarına bu videoda gitmek istedim. E, tekrardan izlediğiniz için teşekkür edeyim size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.